Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KuCoin borsasının çok farklı bir özelliğinden bahsedeceğim. Hiçbir kripto para borsasında bu özelliği ben görmemiştim arkadaşlar. Farklılık oldu benim açımdan. Şu kısımda lottery olarak yazılmış, yani loto, milli piyango, sayısal loto gibi bir çekiliş gibi düşünebiliriz. Tabii KuCoin borsasına üyeliğiniz yoksa da video altındaki açıklamalar kısmında üye kayıt linkim mevcut. Oradan üyeliğinizi açabilirsiniz. Bahsedeceğimiz etkinliğin adı ise kucoin win arkadaşlar. Hemen şuradan aşağı doğru geldiğimizde hemen buradan görüyoruz zaten. Örnek olarak 3 KCS demiş, yani KCS KuCoin borsasının kendi coin'i. 3 KCS'lik bir kupon aldığımızda 28 KCS kazanabileceğimizi gösteriyor. Gene 2 USDT'lik bir kupon aldığımızda da 5 USDT kazanabileceğimizi gösteriyor. Tabii şöyle bir detay var. Mesela katılım durumu eğer ki %100'e gelmezse yatırdığımız miktar cüzdanımıza geri aktarılıyor. Gelirse de geldikten sonra kazanıp kazanmayacağımız gösteriliyor. Şöyle bir aşağı indiğimizde de gene buradan devam edenler var. Tabii ki normal coin haricinde de işte kulaklık gibi, cep telefonu gibi çekilişler de mevcut arkadaşlar. Ben daha önceden iki tanesini katılmıştım. Bir kulaklık, bir de işte USDT'lik olana 5 USDT verene katılmıştım arkadaşlar. Örnek olarak mesela birine tıkladığımızda böyle detayları görelim. Evet. Evet arkadaşlar, yani muhteşem bir şey oldu. Kazandığım gösterilmiş. Toplam 2 USDT'lik bir yatırım yapmıştım. Yani bir çekiliş almıştım, kupon almıştım. Şurada hemen kazandığım gösterilmiş. Win diyor, winner diyor arkadaşlar. Daha yeni katılmıştım ama hemen sonuçlandı. Şuradan bir tıklayalım bir kazancımı görmek için. Buradan görünmüyormuş. Buradan detaylara tıkladığımızda da şu kısımlar var. Ben de ilk defa katıldım arkadaşlar. Parayı nasıl göreceğim onu birazdan anlarız. Şurada da gene detaylar mevcut. Şurada zaten leaderboard kısmında da benim bir kısmım, yani kazancım gözüküyor galiba. Kazanç olması lazım burası. Birazdan anlarız arkadaşlar. Hemen şuradan bir sayfa yenileyelim. Bu kadar erken olacağını ben de düşünmemiştim arkadaşlar.
Evet, win diyor. Checkpoint code. Telefon, daha doğrusu kulaklık daha hala devam ettiğini söylüyor. Kulaklık en son %31'deydi. Gene örnek olarak biz bir tane 2 USDT'lik bir kupon alalım. Göstereyim yani sizlere. Buy now diyoruz. Buradan tabi bu sayıyı arttırabiliriz. İstediğimiz gibi arttırabiliriz arkadaşlar. Mesela kaç yapalım biz bunu? 5 USDT. Ha, en az, evet, bir bilet diyor arkadaşlar. Bir bilet kabul ediyor. Tamam, alalım. Confirm diyelim. Hemen kupon kodumuz, yani lotto kode oluştu arkadaşlar. Go it diyoruz. Bu şekilde katılınıyor. Aşağıda hemen belirecek şimdi. Gördüğünüz gibi şu an yaptığım alım, daha doğrusu kupon gözüküyor hemen. Detayları da buradan görebiliyoruz. Şu an gene %100 diyor ama sayfayı yenileyelim bir arkadaşlar. Çabuk sonuçlandı galiba. Evet, şu anda daha göstermiyor kazanıp kazanmadığımızı. Evet arkadaşlar, az önceki kazandığım kısma şu şekilde win kısmına tıkladığımda kayıt çıktı. Yani daha doğrusu giriş çıktı. Aslında ben giriş yapmıştım ama bir deneyelim bakalım. Login diyelim. Tekrar bizden giriş yapmamızı istedi. Robot değilimi tıklıyoruz. Buradan trafik ışıkları diyor. Şunları tıklayalım. Yine trafik ışıkları diyor. Tıklayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir incelediğimde mesela şu kazancımın az önce 2 dolar yatırıp 5 dolar kazanmıştım. Onun cüzdana nasıl aktarılacağı burada yazıyormuş arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar 3 iş günü içerisinde, yani 3 iş günü içerisinde cüzdana aktarılacağı burada yazıyor arkadaşlar. Demek ki 3 gün bekleyeceğiz. Yine burada diğer detaylar mevcut. Bu arada arkadaşlar bir tanesini kaybettim. Gene 2 dolarlık yatırdığımı şurada kaydettim statüden. O da sonuçlandı. Burada kaybettik. Gene pending devam ediyor. Yani kulaklık kuponu devam ediyor hala. Gene yenileyelim bakalım. Bir şey değişecek mi?
Evet, hala devam ediyor. Kazandığımız bir tane, kaybettiğimiz bir tane. Açıkçası ben burada bu özelliği gösterecektim sizlere arkadaşlar. Gene tabii ki kupon da alacaktım ama hemen böyle kazanacağımı düşünmemiştim. Kazandıktan sonra da nasıl çekileceğini de sizlerle beraber burada öğrenmiş olduk. 3 gün beklememiz gerekiyormuş. O yazıyor arkadaşlar. Yani kucoin win bu şekilde arkadaşlar. Bir çekiliş, etkinlik, sayısal loto gibi bir etkinlik arkadaşlar. Eğer ki ilginizi çekiyorsa katılabilirsiniz tabii ki. Yani ilk aldığım kuponda kazandım gördüğünüz gibi. Tabii biraz şans olması gerekiyor. Ben tabii küçük bir kupon almıştım. Burada daha büyük kuponlar mevcut. Gördüğünüz gibi daha büyük kuponlar mevcut. Tabii daha fazla kupon alınanlar da mevcut tabii ki. KuCoin borsasının kucoin win özelliğinden bahsettik bu videoda arkadaşlar. Earn'de hemen alt kısımda görünüyor zaten kucoin win. Gene video başındaki dediğim gibi KuCoin borsasına hala üyeliğiniz yoksa video altındaki açıklamalar kısmından üyeliğinizi açabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa da video altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenirseniz gene çok sevinirim. Video altındaki zile basarsanız da videolarımdan anlık haberdar olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.